Küçük bir
Hoş geldiniz Slovakya'ya. Bratislavya'dayız şu an.
yol üzerinde yakın olduğu için, yani Viyana ve Bratislava yakın olduğu için
Normalde bu turun planında yoktu ama değil mi?
var.
Ha, yazmıyordu çünkü.
Detaylı planda anlatılıyor ama hani ilk başta ülke olarak konaklayacağımız ülkeler geçiyor çoğunlukla.
Ha.
Bunları içeriğinde gün gün programda yazıyor. Bratislava turu var.
Şansımıza hala havalar güzel gittiğimiz her yerde. Şimdi burada Kübra çok aç değil ama ben çok açım aslında. Böyle atıştırmalık Viyana'ya gitmeden önce bir dilim pizza yiyeceğimiz bir yer var.
Türk restoranı.
Türk restoranı. Aynen Türk restoranı.
Ama Makedon Türkü dedi.
Ha, Makedon Türkü dedi aynen. Onun dışında bir de dondurması meşhurmuş burada. Güzel bir dondurmaları varmış. Onu da deneyeceğim. Sonra Viyana'da oranın en meşhur şnitzelini yiyeceğiz. Ya yemek deyince benim yüzüm gülüyor biliyorsunuz. Türkiye'de mesleğimi yapamayınca kendimi Slovakya tiyatrosuna bırakıyorum. Bu gördüğünüzde Slovakya'nın sapı.
Sapığı bile meşhur etmişler, helal olsun.
Kendisi logar kapaklarının işte o şeylerin altında çalışıyor. Ve yaz aylarında sıcakta kafasını oradan çıkartıyor ve kadınların eteklerinin altından izliyormuş. <laughs> Tam bir sapık ve bunun heykelini yapmışlar yani sembolik olarak. Şimdi burada bir pizzacı bulduk ve helal ürün satıyorlar. Şöyle büyük bir pizza.
Margarita altında.
Margarita aldım. Zaten Viyana'da güzel büyük büyük şnitzel yiyeceğimiz için burada geçiştireceğiz. Bir de dondurmacıya gideceğiz ama ayrıca. Bu pizza, bu koca dilim pizza 3 euro. Siz ama tabi çarpmayın.
Çarpmayın.
Yiyelim gömelim şimdi bir. İki elle tutmam lazım.
Güzel mi?
Çok başarılı Kübra.
Güzel.
Değil mi?
Güzel.
Hamuru falan çok iyi.
Hamuru ince, domates sosu lezzetli. <laughs>
Ne oldu?
Çok güzel kokuyor diyor. Kendini kaybetti.
Heh. Buraya gelirseniz mutlaka bu pizzayı deneyebilirsiniz gönül rahatlığıyla. Kilom aldı başına gidiyor ama ben hala yemek yemeyi çok seviyorum.
Gitmesin, ben birazcık destek olayım sana. Sen çok kilo alma kocam.
Aha.
Yeter. Sen daha kilo alma bence.
Benim için son değil. Beni aran almış arkadaşlar. <laughs> Bu saatten sonra kimseye güzelleme yapmama gerek yok.
Burada ananas, ton balıklı var. Çikolata var. Çikolata nane var. Tarçın var.
Çileklere bak.
Marzipan
Yoğurtlu, donuk meyveli bir şeyli bir şeyliler var. Burada böyle size çektim. Karım da
Cafe Bianca diye bir şey aldım. Bianco pardon. Cafe Bianco. Kahveli. Zaten buram buram kahve kokusu geliyor. Bakacağım tadına.
muazzam. Yine oyun dünyasından tanıştığım bir arkadaşımla da buluşacağım. O kendisi burada yaşıyor, çalışıyor. Yani hayatını burada idame ettiriyor. Evet, şu an katedrale giriyoruz bu arada. Meşhur olan şinitzeli de yiyeceğiz. Birkaç tane yerde gösterdi bana ama dedim ki sen gel, beraber yeriz, beraber gideriz. Sizi bu harika mimariyle baş başa bırakayım ben. Ben konuşmayayım abi. Mimari konuşsun. Şimdi nerede kalmıştı? Ha, arkadaşım gelecek. Şinitsel yiyeceğiz beraber. Buranın meşhur şinitseli var. Bir de hem arkadaşlarıma gofret alacağım diye söz verdim. Buranın aynı zamanda gofretleri de çok meşhur. Şimdi o gofretçilerden birine geldik. Adı ne? Adı Geiger yazıyor. Yok, orası değil. Orası. Maner mi yazıyor? Mamer mi yazıyor? Manner. Ha evet, Manner yazıyor.
Ananas tatlısı var.
Böyle kutuda hediyelik de yapmışlar.
Şimdi arkadaşlar iki tane gofret aldım ben. Bunlar biri limonlu. Diğeri de böyle klasik fındıklı çikolatalı yani. Bunlar bizim böyle Türkiye'deki 9 katlara benziyor. Evet, 9 katlara benziyor. Bakalım tadı nasıl bilmiyorum. Deneyince söylerim. Ayrıca yorum yaparım. Şimdi çantaya atayım. Bununla beraber gezmeyeyim. Yani meşhurmuş. Buranın bu gofreti meşhurmuş. Meşhurmuş dediler. Biz de aldık. Ne meşhursa onu yiyoruz. İlk tercihimiz o oluyor. Tabii ekonomiksel olarak yani. Yani her şeyi yiyemiyorsun. Her şeyi alamıyorsun. Bir de sürekli aldığım şeylerde TL ile çarpıyorum. Dayanamıyorum, çarpıyorum. Halbuki adamlar için çok ucuz mesela, anladın mı?
Ama ben
Hani 1 euro, 2 euro, 3 euro, anladın mı?
gofret olarak
Adam için belki de çok ucuz. Ama ben direkt 1'i 40 ile çarptığım için acı veriyor yeni baş.
aslında baktığımızda evet gofret olarak uygun ama euro kazanan biri için de pahalı bunlar. Onlar çok daha uyguna alışveriş yapıyor marketlerden. Bunlar turistik olduğu için euro.
Evet. Google'layın o zaman. Viyana'da asgari ücret kaç euro diye. Hadi bakalım pahalı mı Viyanalara? Bu arada tabii şimdi bir saniye.
Hayır, tüm Avrupa'da için konuşuyorum ben.
Ha yok, ben şu an Viyana için konuşuyorum abi.
Ha.
Viyana için uygun mu değil mi? Bu adamlar ne kadar kira veriyor?
Bilmiyorum.
Ne kadar vergi veriyor?
Ya arkadaşına sorarsın şimdi.
Ne bileyim. Ha aynen, şimdi ona sorarım. Şimdi benim arkadaşım bir tane BMW motor da almış. Demek ki <laughs> çalışan alıyor abi. Kısa zamanda demek ki. Çünkü zengin değil arkadaşım, biliyorum yani. Adam arıl arıl çalışıyor yani. Okumuş çalışıyor. Bak görün görün. Adamlar kütüphaneye verdiği değere bakın. Şu kütüphaneye bir bakın. Adamlar bunu kütüphane bak. Bu kütüphane ha, bu böyle devlet sarayı falan değil. Dikkatinizi çekerim. Burası kütüphane.
Viyana sokaklarında bir adet Umut Aksu. <laughs>
Gelmiyoruz, gelmiyoruz bak. Abi gelmiyoruz ya. Vallahi gelmiyoruz ya. <laughs>
Zaten her gün Schengen çıkıyor da biz gelmiyoruz. <laughs>
Aa. Oğlum o senin Schengen, Schengen. Gelemem. <laughs>
Bu çok kötüydü.
Yok, kötü espri işte. O yüzden kötü espri. O yüzden güzel.
Evet, şimdi de opera binasına gidiyoruz. Müzeler bölgesindeymişiz şu an. Her şey Almanca olduğu için biraz zor anlıyorum. <laughs> Umut zaten direkt bana teslim oldu. <laughs> Yaklaşık bir 700 metre yürüyeceğiz.
Ben çeviriden konuşuyorum kendime.
Onu da anlamadılar.
Evet, o da doğru.
<laughs> Ama o senin değil, çevirinin hatası kocam. Bisiklet yolundan çıkalım beyefendi.
Oraya gidin, ben de geleceğim şimdi. 5 dakika evdeyim.
Tamam, operaya mı gidiyoruz?
Ha?
Operaya gidiyoruz değil mi? Operada buluşacağız.
Aynen, operaya doğru. Allah. Sevgili dostlar, opera binası. Kocaman bir opera binası. Bunun bir de daha da arka tarafı var. Daha büyük aslında. Ama ön tarafı burası mı? Arkası mı burası?
Bu taraftan galiba, soldan galiba girişi.
Onu bilmiyorum yani. Galiba diğer taraftan, aynen.
Konum öyle gösteriyor. Bakalım, belki de değildir. Evet. Geçelim parkta burada.
Bakın burada Viyana'da Sacher diye bir tatlı var. Bunu deneyebilirsiniz. Ben şu an bu şeye girmemek için, sıraya girmemek için yemeyeceğim şimdilik. Ama yersem ya da yarın veya diğer günler gelirsem mutlaka denerim. Ama şu an açım. Özellikle tatlı zaten tüketmek istemiyorum.
Zahir'i seveceğini düşünmüyorum ben senin. Çikolata kek.
İçeriği ne?
Çikolatalı bir kek var. İçinde kayısı marmelatı var. Yani basitçe öyle anlatayım. Öyle bir tatlı. Burayla özdeşmiş bir tatlı. Ama onun yerine apple strudel, yani elmalı strudel denilebilir. Daha bize tat olarak bence daha çok seveceğim bir şey. Ama bu sırayı beklemem onun için de. Bir tane daha kraliyet pastanesi burada var. Hatta önünden geçtik de şu an ismi Demel miydi neydi ismi? Orada daha az sıra vardı. Belki orayı deneyimleyebiliriz.
Çok lezzetliymiş.
Sen şimdi vlog çekiyor musun? Burası için de.
Evet.
Macaristan için de.
<clears throat> İşte 3 yere gidiyoruz. Bir de Prag. Üçünü ayrı 3 bölüm olarak YouTube'a atacağım.
Ya çok güzel bir rota ya. Macaristan, burası, Prag. Gerçekten
Yakın ve görülmesi gereken yerlermiş yani gerçekten.
keyifli ya. Görebileceğin şeyler var. Yemek açısından işte biraz oluyor. Çok şey yok.
<laughs> Evet.
Mutfakla kıyaslamayacaksın burayı hiçbir şekilde.